Evet.
Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Kardelen Düğün Salonu. Emre Usta şu anda e, yemek yapmış. Merhaba Emre Bey.
Evet, hayırlı akşamlar. Ee, biz Kardelen Düğün Salonu, Kardelen Yemek Şirketi olarak bugün Salman ailesinin görkemli düğünündeyiz. Serhat Salman'a mutluluklar dileriz. Bizi tercih ettiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi yaptığımız yemek bin beş yüz kişilik işte Kardelen Düğün Salonu'nun ve Barış Usta, Emre Usta olmazsa olmazımız kavurmamız, meşhur kavurma görüyorsunuz tane tane turşu salatası, cips patates ve e, pilavımız, sebzeli pilav. Şimdi yemeğimizi dolduracağız. Evet, Allah'ın izniyle Doğu Beyazıt'ta e, bir numarayız. Bunu da biz demiyoruz, halkımız diyor.
Emre Bey, maliyeti ne kadar çıkıyor bu bin beş yüz kişi?
E, bin beş yüz kişi yani yaklaşık üç yüz bin lira etiyle beraber tutuyor yani.
Yani bu